Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rot-Weiss kariyer, Rot-Weiss Essen kariyerimizin beşinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ee, dördüncü bölümün e, arkadaşlar kapanışını yapamadım. Dediğim gibi YouTube Short'ta da videosunu attım. Kapanışını yapamadım. Yanlışlıkla videoyu durdurduğumda e, ya, videoyu durdurdum. Devam ettirecekken kapattım. E, zaten o zaman da bitirişini yapacaktım. Yapamadım. Şimdi yaptım. Ee, arkadaşlar bu videoya tam tamına dört like geldiği zaman e, ikin, şey ikinci diyorum altıncı bölümü gelecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki biz ligde ikinciydik. Elversberg'de tam tamına birinciydi. Şu anda Elversberg'de maçımız var. Biz Elversberg maçını kazanırsak e, gene aynı puanda kalıyoruz ama bakın puanın sol tarafındaki averaja bakın. Biz on dokuz golle biz on dokuz on dokuz e, yani on dokuz averajımız var. Elversberg'in on sekiz, yani bir averajla biz öne geçmiş oluyoruz yenersek, yenilirsek de artık yapacak bir şey yok. Allah, bu arada ben bir sesini kısayım. Bu arada şu anda ilk P U B G Mobile Lite videom yayında. Tek başıma e, oynadığım, yani arkadaşlar o videoda çok kötü oynadım. Onun için özür dilerim. Zaten o videoda dilemiştim galiba. Allah, yanlış yaptım ya. Aha. Dediğim gibi. Emir bu arada arkadaşlar e, Emir'le şu anda, yani Emir'le bugün daha demin e, P U B G Mobile Lite çektik. Ve o videoda Emir'e kışkırtma yaptım. E, ilk maçta çok kışkırtma yapamadım. E, böyle görünmez adam şakası yaptım. Yani nasıl yaptım? E, ben orada adam bayılttım. Emir'e dedim ki, aa Emir orada adam var bak. Daha, daha doğru kaçıyor. Biraz sıktım ona. Daha doğru kaçıyor dedim. Sonra aa bayılanmış dedim. Sonra ikinci maçta bomba fırlattım. Üst kata çıktığı için bomba boşa gitti. Gerçekten onu da bu e, bu bu ya ben niye konuşamıyorum? Bu arada iki sıfır yeniyoruz. E, ben e, o videoyu da şey yapacağım. Yükleyeceğim ama yarın arkadaşlar. Artık şöyle olacak. Bugün videoları çekeceğim. Galerimde kalacak. Yani babamın telefondaki galeride kalacak. Ee, yarın mesela bu videoları yükleyeceğim. Sonra yarın yükledim ya. Yarın video e, video çekeceğim. Ama gene galerimde kalacak. Yarın öbür gün işte yükleyeceğim. Sonra o gün gene video çekeceğim. Galerimde kalacak. Ondan o sonraki gün atacağım. Öyle öyle gideceğiz. Bu arada Emir Emir'in ve Rüzgar'ın kanallarında abone olmayı unutmayın. Emir Promen ve Rüzgar'ın Oyun Dünyası'na abone olabilirsiniz. Bu arada iki sıfır yeniyoruz. Elversberg hala gol atamadı derken iki bir oldu. Hadi bakalım. Bu maçı net aldık ama şu anda iki gol atarlarsa biz bittik. Tam gol değil o. Hadi abi hocam maça, maçı bitir. Hocam maçı bitir. Ve maç bitiyor. Ve evet, hatta averajımız e, şey oldu. Averajımız bile yükseldi. Şu anda onlar yendiği zaman e, bizim hiç şu anda yenilmememiz lazım. Ay, Freiburg maçı. Frank Adam gelsin. Ve Freiburg, hadi bakalım. Bir risk alacağım ama çok iyi be. İşte bu. Yes. Onların şu anda kaybetmesi lazım. Bizim averaj. Ne? Abi yeter ama biz bu maça nasıl çıkacağız? Duisburg maçına biz nasıl çıkacağız? Abo, bu maçta değişiklik yapmayacağız o zaman. Çünkü bir tane orta saha yedeğimiz kaldı. İki tane orta sahamız sakat. Aha. Şuram sen buradan çok attın. Gene atıyorsun. İşte bu. Dediğim gibi arkadaşlar şu anda <clears throat> e, ilk P U B G Mobile Lite videom yayında. Gidip izleyebilirsiniz kanalımdan. Bu arada arkadaşlar da böyle kanat çıkma sesleri veya böyle cik cik sesi geldiyse ondan da özür dilerim. Bizim kuşumuz var Şaşkın diye. Allah bak bana doğru uçuyor direkt. Ya Şaşkın'ın böyle bir huyu var galiba. Babam o, onu hep sevdiği için e, hep bize doğru geliyor. Mesela kapıyı açıyorum. Babam kafesten çıkartıyor. Ben bir kere farkında olmamıştım. Ee, babamın çıkarttığını farkında değildim. Şaşkın bu aynadaydı. Kafesin tam üstünde ayna var. O aynanın oradaymış. Ben şu anki oturduğum yerin aynı yerindeyim. Tekli koltuktayım. Video izliyordum. Acıkmıştım arkadaşlar. Mutfağa gidiyordum. Mutfağa giderken bir anda kanat sesi geldi böyle. Şaşkın'ın kafesine baktım. Boş. Bir baktım yukarıya. Kanatın, kanat çırpma sesinin geldiği yere. Şaşkın böyle bana doğru geliyor. Ben öyle e, kaçıyorum ki benim milli boynuma geldi ve kulağımı ısırmaya başladı. Neden öyle yapıyor? Çünkü arkadaşlar babam seviyor ya. Sevdiği için hani biz de onu sevce sanıyor. O yüzden bize doğru seviyor. Yani bize doğru seviyor diyorum. Bize doğru geliyor, biz de onu seveceğiz sanıyor ama gerçekten çok fena ısırıyor. Bir kere benim elimi ısırdı. Ee, kızardı hatta. Kulağımı ısırdı. Kulağımı kulağım çok da acımadı. Bu arada üç iki yendik. Yani Ve bir de çok fena su içiyor. Aynı benim gibi. Yani siz benim şu anda nasıl su içtiğimi bilmiyorsunuzdur ama okuldan geldiğim zaman evde bir su içiyorum, bir su içiyorum ama içiyorum. O altı yüz okey mi lan bunlar? altı yüz okeyler. Daha çok isteseydim keşke. Neyse. Şimdi aa yedek orta saha alacağım tabii ki de. Şöyle bir yapayım. Bakıyorum, bakıyorum. Bakıyorum. Ucuz ucuz. Şöyle bir yapıyorum. Ay yok, şöyle yap o zaman. Lan hayır. Hop şöyle. on beş diyor. Abo, o zaman böyle yap. Dırırın. Dur ben buna dört yüz vereyim. kırk bin yükselttik yani. Bak yirmi dokuz yaşındasın diye veriyorum. Al dört yüz altmış o zaman. Heh. Thomas Eşivelt. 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 Ne derim ben de bilmiyorum. Hemen o zaman diğer maçımıza geçelim. Elversberg kimle yapıyor? Oy, Elversberg Dortmund iki ile yapıyor. Bunu Dortmund hele bir Saarbrücken'la yapsınlar da yenilsinler ya. Dortmund iki o kadar da güçlü değil de onları yenilirlerse e, üç yani üç puan fark atmış olacağız ve biz berabere kalsak bile onlar kazansa bile bir puan farklı şey yapmış oluruz. Hemen. Ama buradan atarım. Tarnat. Niklas Tarnat. Bu arada arkadaşlar e, ben ilk P U B G Mobile Lite videom on altı dakika sürmüştü. Uzun dakikalı videolar çektiğiniz zaman arkadaşlar video yükleyeceğiniz zaman doğrula diye bir şey var. Telefon numarası istiyor. Onu siz şöyle sanmayın. Çok daha çok video atmak için sanmayın. Onunla bir alakası yokmuş aslında. Şöyleymiş. Telefon numarasını sadece veriyorsunuz. Bu YouTube arkadaşlar hiçbir şey yapmaz. Telefon numarasını verin. E, direkt size kod geliyor. O kodu yazın oraya. E, arkadaşlar çok uzun video çektiğiniz için e, o uzun videoyu yayınlamak istiyorsanız o doğrula kodunu şey yapacaksınız ama akşamsa babanız işe gidiyorsa babanız telefonundan çektiyse mesela bakın dün akşam arkadaşlar ben P U B G Mobile Lite videosu çekmiştim ama e, doğrula şeyini ben yapamamıştım. Telefon numarasını babam ben bilmiyorum. Abime sordum. Abim arkadaşlar hemen yaptı ve e, şöyleymiş.
Direkt ben oraya yazdığım zaman yani uzun video e, mesela siz telefon numarasını verdiniz. O doğrulayı yaptınız. Sonra babanız işe gitti. O videoyu yayınlayamadınız. Şöyle olmuyor. Tekrar ben şimdi o telefon tekrar o videoyu yayın, yayınlamaya basacağım zaman tekrar doğrula çıkacak. Telefon numarasını falan yazacağım. Öyle bir şey yok. Bir kere doğruladığın zaman şey ol, e, bir daha doğrulamıyor musun? E, ben de onu daha yeni e, öğrendim gerçekten. Bu arada biz kaç sıfır yeniyoruz, ben <laughs> orada konuşuyorum. on dakika oldu bu arada. Bakın on dakikaya geçtikten sonra işte ilk on dakikayı geçen videonun olduğu zaman arkadaşlar direktmen şey oluyor. Ee, nedir o işte? Sana doğrula kodu geliyor. Bu kaç, kaç sıfır yeniyoruz? üç sıfır. Ve hala Elversberg peşimizi bırakmıyor. Aa, Borussia Dortmund iki ile yapıyoruz. O zaman arkadaşlar hemen bir şu maçımızda oynayalım. Videoyu bitireyim çünkü bakın video daha şimdiden on buçuk dakika oldu. Yani siz görüyor musunuz bilmiyorum. Arkadaşlar reklam arası. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir reklam arası verdim. Dur bakayım Elversberg kimle yapıyor? iki dakika bir şöyle bir çıkalım. Bu arada Bolivar kariyeri var. Ülke. Şimdi bakalım bir. Elversberg. Victoria Köln'le yapıyor. Hadi be Victoria Köln. Seninle birlikte hangi takımları yenmiştik? Elversberg'i yen de puan farkı e, üçe şey olsun. Biz yenilsek bile onlar kazansa bile gene de averajla belki yenmiş oluruz. İşte bu. Şıram hadi. Bu maçta çok gol atarsak bak. Bu maçta çok gol atalım. Victoria Köln yensin. Averajla biz öne geçelim. Öbür maçı kay öbür maç kaybedersek e, Elversberg bir sıfır veya iki sıfır yenerse puan fark e, averaj farkı beş altı ise onlar yense bile arkadaşlar biz averajla gene de <coughs> birinciliğimizi korumuş oluyoruz derken Dortmund gol attı. Averaja bir eklenecek şu anda. Tamam. Hemen bir. Bu arada direkt ben on bir hatta on iki, on iki dakika olacak. Bu bölüm niyeyse bu uzun sürdü ama dört maç yaptık. Maçlar biraz uzun şey oluyor. Gol bu. Şıram. Abi. Bak gol diyorum olmuyor. Şıram işte bu. İşte bu. üç bir. Hadi Victoria Köln. Ne olur yenin de şu Elversberg bir ikinciliğinde kalsın. Çok iyi gelmedim mi? Çok iyi gelmedim mi ama? Çok iyi gelmedim mi ama? Şıram. Bu maç yargı dağıtıyor Şıram. O ne lan? Heh.
Hadi be Buffon. Neyse dört iki. Hemen. Bu arada şu sağ aşağıda Victoria Köln bir gol atsa da bir görsem kaç kaç maçı diye ya. Hayır, hayır, hayır. Tamam. Oh. Ya bu ne ikide bir bunlar da atağa kalkıyor ya. Ha? Hadi. Bakalım sağ aşağıya bakıyorum şu anda. Vel dört sıfır yeniliyor. Ve dört iki yendik. Hadi be. Victoria Köln ya bir gol atsanız yeterdi ya. bir sıfır yenmişler. Tüh. Victoria Köln mü? Ben Victoria Köln'e kıyamam. Abi kıyamam. Bu arada <laughs> arkadaşlar Levye altmış yedi oldu aldığımızda. Arkadaşlar biz hem, ben bu videoyu yayınladıktan sonra bir bakacağım birinci ikinci bölüme. İlk aldığımızda kaç reytingdi, ona göre kaç bu, bu sezon kaç reyting arttığına bakacağım. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoyu dediğim gibi dört like geldiği zaman altıncı bölümü gelecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.